Dün akşam yaşananları herkes gördü. Söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Tüm hakemler olarak toplandık. Federasyonumuz ve Merkez Hakem Kurulu yaşanan olayın arkasından alacağımız her kararda bizi destekleyeceklerini belirterek tüm ligleri ertelediler. Ancak şu anda zaten hakemlik ve futbol konuşacak veya düşünecek halimiz yok. Şu anki tek önceliğimiz arkadaşımız Halil Umut Meler'in sağlığına ve ailesine bir an önce kavuşması. Halil Umut Meler'in yanındayız. Bundan sonra kendisi sağlığına kavuştuğunda tüm hakemler olarak tekrar bir araya gelerek kendisiyle birlikte geleceğimiz ve kariyerimizle ilgili alacağımız kararları tekrar sizlere açıklayacağız. Mete abi sen.
İyi günler.
Hocam biraz evet siz öyle alalım.
Türkiye'de hakkında iftira atılması, küfür edilmesi, temelsiz yalanlar uydurulması serbest olan tek kurum maalesef hakemlik kurumudur. Tamamen insani olan hata yapabileceğimiz gerçeği ortadan kalkmıştır. Hiçbir meslek sahibi mesleğini icra ederken bu kadar hakaret ve müdahaleye maruz kalmamıştır. Hakemlerin sessiz kalmasının sebebi üzerlerine atılan iftiralardan korkmaları değil, mesleklerine olan saygılarıdır. Ama bugün daha net görülmüştür ki mesleğimize duyduğumuz saygı resmen bize karşı bir şiddet sarmalına dönüşmüştür. Bugün önceliğimiz arkadaşımızın bir an önce sağlığına kavuşması ve ailesine ulaşmasıdır. Yukarıda bahsettiğim sürdürülemez ortamın çözümü için atılacak adımların özellikle takipçisi ve mücadelesi olacağız. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Durumu nasıl hocam peki?
Onunla ilgili doktorlar ve federasyon yetkilileri açıklama yaparlar.
Durum evet doktorlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler.
Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar.
Hocam hakemliği bıraktığıyla ilgili.
Teşekkür ederiz. Resmi kaynaklardan almadığınız hiçbir bilgiye lütfen inanmayınız. Çok fazla dedikodu geziyor. Şu anda herkes çok hassas. Lütfen siz de sağduyulu yaklaşın. Teşekkür ederiz.